Buraya gel, buraya gel.
Tek götür.
Çek. Odun taşıma işi başlasın.
Evet, bu yardımlaşmadır çocuklar, kaynaşmadır.
Aynen öyle.
Üçköprü Mahallesi'nin gençleri bak.
Reise yardım ediyoruz.
Odunumuzu taşıyorlar.
Reise yardım ediyoruz.
Biz de sizin gibiyken öyleydik. Büyüklerimizin odunu taşırdık, suyunu taşırdık.
Reis
Büyüklerimizin odunu taşırdık, suyunu taşırdık.
Reis
Büyüklerimizin odunu taşırdık, suyunu taşırdık.
Reis
1,5.
Aynen 51.
51.
51. Tam 51.
56 61. Bu senden hediye.
Tamam.
61.
Bunu da al.
Bu saydık. At yok.
Bunu da al,
Aynen bunu saydık, bunu saydık.
Hayır, bunu saymadık.
66 buçuk. Ya bunlar da senden. Al. Al tamam.
70 lira tamam.
69.
69,5 lira. Evet. Sağ ol Temel Reis.
Ben gidiyorum.
El sallayın, el sallayın adama. Efe.
Haydi.
Efe ama şımardın ha.
Hadi.
Açın çitozları.
Temel Reis sofrayı donattı. Sağ ol Temel Reis.
Şımardın ha.
Açın çitozları.
Temel Reis sofrayı donattı. Sağ ol Temel Reis.
Şımardın ha.
Açın çitozları.
Temel Reis sofrayı donattı. Sağ ol Temel Reis.